Merhaba sevgili arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Öncelikle hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Ee, vermiş olduğumuz birkaç siparişimiz vardı. Ee, onlar geldi. İşte yalama taşıdır, efendime söyleyeyim e, dış parazit e, ilaçları tarzında birkaç siparişimiz vardı. Onlar gelmişler. Şimdi mesaj geldi. Şimdi onları almaya gidiyorum. Ee, nasip kısmet olursa e, onları aldıktan sonra zannediyorum yarına, çünkü şu anda saat öğlen saat üç buçuk, e, öğlenden sonra gidiyorum. Saat beşe kadar açık. Alacağım. Yarın da Allah nasip kısmet ederse de sevgili arkadaşlar, e, bunun videosunu sizlerle paylaşacağım. Hayvanlarıma dış parazit uygulaması uygulayacağım. E, evet, her, hep beraber şimdi gelin e, siparişlerimizi bir alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda siparişlerimi aldım. Yalama taşım bitmişti. Gördüğünüz gibi burada dört tane beşer kiloluk yalama taşımız. Bunlar geldi. Şöyle koyalım. Ondan sonra şurada da neymiş faturası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Çiktonik, yani mikro ve makro elementleri ihtiva eden e, İspanya'dan gelen, yani İspanyol, oldukça iyi. Bu da arkadaşlar bu şekilde şöyle koyayım. Süper bit. Bu e, bit, pere, kene, efendime söyleyeyim tüm haşerelere birebir iyi gelen bir solüsyon. Tabii bu konsantre bir solüsyon. Bunu hayvanlarıma banyoda, yani dış parazit için uygulamasını yapacağım arkadaşlar. Evet, e, nasip kısmet olursa yarın veya yarından sonra bunun videosunu ayrıca sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Evet, e, fiyatlarına gelecek olursak bu bir litre e, Süpervit fiyatı, hemen bir dakika bakayım. Süpervit gördüğünüz gibi, evet, dört yüz beş grivna. Diğerlerinin şey gelmedi. Bu dört yüz, üç yüz seksen beş grivna arkadaşlar. Bu Süpervit. Bu e, yalama taşları da sevgili arkadaşlar, e, her biri yüz altmış grivna. Yani bunu iki nokta yediye böldüğünüz zaman T L bazında rakamlarına ulaşmış olursunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda eve geldik ve e, sizlere tekrar göstermek istiyorum. Şu anda burada gördüğünüz gibi e, yalama taşı her biri beş kilogram. Tanesi yüz altmış grivna arkadaşlar. Yani normalde yüz seksen beş grivna ama böyle dörtlü alırsanız şöyle dörtlü bir, iki, üç, dört yani yirmi kilo bu şekilde alırsanız yüz altmış grivnaya geliyor sevgili arkadaşlar. Bir sonraki burada gördüğünüz gibi Chick Tonic. Chick Tonic arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim ben size. Daha önce almış olduğumuz Chick Tonic'le aynı. Şurada gördüğünüz gibi. Bu az kaldı. Bitmek üzere. Böyle bir tane e, sipariş verdim. Bunun fiyatı arkadaşlar üç yüz seksen grivna. Bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Eğer hayvan yetiştiriyorsanız, yani bu ister koyun olsun, ister e, buzağı olsun, ister inek olsun, yani fark etmez. E, mutlaka arkadaşlar Chick Tonic mutlaka kullanın. Yani bunun içinde mikro elementler ve e, makro elementler var sevgili arkadaşlar. Bir diğeri de sevgili arkadaşlar şöyle gördüğünüz e, Sipervit. Burada Sipervit diye geçiyor. Aynı zamanda etken maddesi de Sipervit arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyeyim, Ukravit firmasının Ukrayna e, büyük bir şey, yani tarımsal ilaçlar e, satan bir firma. E, bu arkadaşlar Ukrayna'nın kendi yerli ürünü. Tabii ki kimyasalları belki yurt dışından getiriyor olabilirler, onu bilemeyeceğim. Ancak bu ev içinde de kullanabilirsiniz. Yani tüm her yerde kullanabilirsiniz. E, ben tabii ki hayvanlarımda bunu kullanacağım. Nasıl <coughs> nasıl kullanacağım? Şimdi bu bir litre bize uzun bir süre gidecektir arkadaşlar. Bu bir litre bir ton suya tekabül ediyor. Yani bin litre. Dolayısıyla ben de hayvanlarımı keneden, bitten, sinekten, sinek larvalarından, bunlardan, e, pireden uzak tutmak için ne yapacağım arkadaşlar? Bir spreyleme sistemi yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi ölçeği var. Şu. <coughs> Şurada gördüğünüz gibi ölçek var. Şu ölçek kırk beş mililitre. Yani bunu doldurduğun zaman e, yaklaşık kırk beş mililitre dört yüz elli litre suya tekabül etmiş oluyor, değil mi? Tabii. dört yüz yok, kırk beş litre suya tekabül etmiş oluyor. Pardon, özür dilerim. E, dolayısıyla ben hayvanlarıma sırt bölgesine, omuz, yani omuz ve e, boyun hizasına, kürek hizasından kuyruk sokumuna kadar böyle bir spreyleme yapacağım ya da işte sulama sistemi yapacağım. E, bu şekilde arkadaşlar hayvanlarımı kışa hazırlamış olacağım. Şimdi e, bazen merak ediyorsunuz. İşte bunun fiyatı nedir? Bunun fiyatı dört yüz beş lira.
Şöyle göstereyim. Sipervit, bir de Çiktonik. Bunun fiyatı dört yüz beş grivna, bunun fiyatı üç yüz seksen grivna. Yalama taşlarının tanesi yüz altmış grivna sevgili arkadaşlar. Şimdi bu üç parça ürüne ben iki yüz yirmi grivna kargo ücreti verdim sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şu. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi grivna nakliye ücreti verdim. Ee, burada Nova Posta en çok kullanılan e, yani e, lojistik firması, öyle söyleyeyim ben size. üç parçaya e, dört yüz beş, üç yüz seksen, yüz altmış çarpı dört artı iki yüz yirmi grivna da nakliye ücreti vermiş oldum sevgili arkadaşlar. Evet, e, kısacası bunları sipariş vermiştim. Bunlar geldiler. İhtiyacım da vardı. E, nasip kısmet olursa hayvanlarımın iç dış parazitini muhtemelen yarın ya da yarından sonra e, Süleyman'da müsait olduğum zaman da yapacağız. E, dış parazit için onu kullanacağım. İç parazit için de arkadaşlar şöyle Profiverm bir, yüzde birlik vitamin E katkılı Profiverm. Arkadaşlar burada ben reklam olarak yapmıyorum bunu. Yani reklam olsun ya da işte markaları tanıtmak falan değil. Ee, zaten burada e, yani hayvan sağlığına e, çok fazla ehemmiyet verilmediğini gördüm. Yani özellikle koyundur, kuzudur, e, bu tür şeylere çok fazla ehemmiyet verilmiyor. Özellikle mesela bratzot dediğimiz, yani çelerme dediğimiz e, hayvanların olmazsa olmazı, ol, yani mutlaka e, ilkbaharda ve sonbaharda mutlaka bunları iki sefer en azından e, yetişkin hayvanlar ikişer miligram, yavrularda bir ya da bir buçuk mililitre tarzında e, kas içine ya da deri altına uygulamakta fayda olduğunu söyleyebilirim. Burada uygulanmıyor. Yani ya da çok az bir şekilde uygulanıyor. E, artı ürünlerin çoğu Rusya kökenli olduğu için Ukrayna'da, Rusya'da şu anda anlaşmazlık halinde olduklarından, yani kağıt üzerinde de olsa bir savaş halinde olduklarından dolayı e, siparişler gelmiyor ya da olanları ellerindekileri satıyorlar, çıkartıyorlar. Evet, kısacası bu şekilde sevgili arkadaşlar. Ben hayvanlarıma iç dış parazit, aslında bu çok güçlü bir e, antiparazit ilaç, iç parazit olarak. Bunu senede bir kere yapılıyor. E, ondan sonra bir daha yapılmıyor diye söyleniyor. Yani Victor da onu bu şekilde söylemişti bana. Ancak ben geçen sene e, bu zamanlarda, yani Kasım işte on beş yirmilerde yapmıştım. E, bu sene de yine Kasım on beş yirmisi arası diye düşünüyorum. Zaten Kasım'ın bugün beşini altısını tam hatırlamıyorum şu anda. Yani zamanı geldi. E, Bir de dış parazit olarak bu şekilde bunu bu şekilde uygulayacağım sevgili arkadaşlar. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda dediğim gibi daha güzel videolar gelecek. Fırsat buldukça, zaman buldukça bunları sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Öyle her gün her gün video atamıyorum. Çünkü dediğim gibi her gün aynı şeyleri çekmek çok mantıksız olacaktır. Elzem olan şeyleri sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Paka paka.